Merhaba dostlarım. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay yazın antifriz kullanımı ile alakalı. Yazın neden antifriz kullanmalıyız? Asıl videomuzun konusu bu. Şunu da soran arkadaşlar oluyor. Aslında bununla ilgili videolar daha önce paylaşmıştım. İşte yazın da antifriz kullanmalı mıyız diye soranlar oluyor. Arkadaşlar evet, antifrizi yaz kış kullanmalıyız. İlk önce bu soruya cevap vermiş olalım. Daha sonrasında da yazın neden antifriz kullanmamız gerekir? Şimdi arkadaşlar, aracınızda sadece normal su kullanırsanız eğer <clears throat> suyun kaynama sıcaklığı 100 derecedir. Sizin aracınızın da motorun ideal çalışma sıcaklığı 90 derece ile 100 derece arasındadır. <clears throat> Siz sadece su kullanırsanız eğer aracınızda, yani en ufak bir sekmede, nasıl diyeyim size, aracınızın radyatör fanı geç açtı ya da aracınızın termostatı geç açtı gibi durumlar yaşandığında aracınızdaki motor suyu direkt kaynamaya başlar. Neden? Zaten suyun kaynama sıcaklığı 100 derece. Aracınızın da ideal çalışma sıcaklığı 90 derece ile 100 derece arasında. Baktığınız zaman 100 dereceye ulaştığında su kaynamaya başlar ve aracınız su kaynatır. Ondan sonra tekrardan uğraşırsınız. Su ekle, hava al. Hele bu konularda hiç bilgi sahibi değilseniz işte tamirci ara, çekici ara gibi durumlar yaşayabilirsiniz. O sebeple bu tarz bir duruma düşmemek için aracınızda yaz kış antifriz kullanmalısınız. Çünkü mod dediğim gibi normal suyun kaynama sıcaklığı 100 derecedir arkadaşlar. Antifrizlerin kaynama derecesi 150 derecenin üstündedir. Bu sebeple aracınızda antifriz kullanırsanız aracınızın motor suyu kaynaması gibi bir durum söz konusu olmaz. Ve az önce bahsettiğim gibi ufak tefek anlık problemler aracınızın su kaynatmasına sebebiyet vermez. Onun dışında mevzu sadece su kaynatmak mı? Hayır arkadaşlar. Aracınızda normal çeşme suyu kullanıyorsanız eğer motor suyunda, genleşme kabında yosunlaşma olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bu yosunlaşma yapar. Ama antifriz ve saf su kullanırsanız, bakın arkadaşlar, sadece antifrizle çeşme suyu da kullanmayın. Antifrizle saf su kullanın arkadaşlar. Akü suyu olarak da satılır bu saf sular. Saf su kullanın ve dediğim gibi yazın ve kışın kesinlikle antifriz kullanın. Hem motorunuzun sağlığı için hem az önce söylediğim su kaynatma olayları için bu kesinlikle gerekli arkadaşlar. Daha uzun ömürlü bir motor, daha sağlıklı bir sürüş keyfi için yaz kış antifriz kullanın. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun.